Bir tane genç var, Şeyh Şamil Hazretleri'nin torunu, Dağistanlı. İsmi de İslam. Adamın ismi İslam, sporcu bu, güreşçi. Bak annesinin babasının ne kadar samimiyeti var ki. Demiş ki annesine babasına sormuş. Niye bana İslam ismini verdiniz demiş yani. Annesine babası da demiş ki Rabbim onları cennette mükafatlandırsın. Oğlum İslam ismini verdik ki sen İslam'ı yüceltesin diye. Adam şu anda dünyanın bir numaralı en büyük güreşçisi oldu dün. Vallahi dua ettim. İslam dedi, elhamdülillah dedi. Dünya üç saat içerisinde milyarlar izledi onu. İslam dedi, elhamdülillah dedi. Filistin bayrağını öptü. Ne niyetiyle vermiş annesi babası ona o ismi? İslam'ı yüceltesin. Adam dünyaya İslam yazdırdı be. Ya Şeyh Şamil'in torunları bunlar yani. Büyük İslam mücahidi. Rabbimiz de bizlere inşallah İslam'ı yüceltebilmeyi, İslam'ın temsilcisi olmayı, İslam ile yaşamayı, İslam ile son nefesi vermeyi buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü son nefesi verebilmeyi bize nasip eylesin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.